Kumar dünyasında adını altın harflerle yazdıran Archie Karas, cebinde yalnızca 50 dolarla Las Vegas'a geldiğinde hiç kimse tarihe geçecek bir kumar serisinin başladığını tahmin edemezdi. Kısa sürede dünyanın en iyi poker oyuncularını alt etti, milyonlar kazandı ama hikayesi burada bitmedi. Kazandığı devasa 40 milyon dolarlık servet onu zirveye taşırken aynı hızla her şeyini kaybetti. Peki, bir adam nasıl bu kadar yüksek kazançlar elde ederken bir anda her şeyini kaybedebilir? Archie Karas'ın hayatı, kumar dünyasının en büyük sırrını ve riskin sınır tanımaz yüzünü keşfetmek isteyen herkes için bir uyarı niteliğinde. Bu hikaye, kazancın ve kaybın ince çizgisinde yürüyen bir adamın olağanüstü serüvenini izlemeye hazırsanız başlıyoruz. Yunanistan'da fakir bir ailede doğan Archie Karas, gerçek adı Anargyros Karabourniotis, genç yaşta ABD'ye göç etti. Hayatı boyunca pek çok iş denedi, ancak gerçek tutkusunu kumar oynarken buldu. 1992'de cebinde yalnızca 50 dolar ve kumarhane dünyasına duyduğu büyük tutkuyla Las Vegas'a geldi. Başlangıçta birkaç iş yaparak ve bilardo oynayarak geçimini sağladı, ancak kısa sürede şansını poker ve zar oyunlarında denemeye başladı. Las Vegas'a geldiğinde Karas, sadece büyük bir risk alıp her şeyini ortaya koymaya kararlıydı. Kısa bir süre sonra 50 doları 10 bin dolara çevirdi ve bu miktarla dünyanın en ünlü kumarhanelerinde poker masalarına oturdu. Hızla kazanmaya başladı ve milyon dolarlara ulaşan bir servet biriktirdi. Bu dönemde dünyanın en iyi poker oyuncuları karşısında kazandığı zaferler ona yenilmez lakabını kazandırdı. Archie Karas'ın en unutulmaz dönemi olan The Run, koşu 1992 ile 1995 yılları arasında gerçekleşti. Bu 3 yıllık süreçte Karas, sadece birkaç dolar ile başladığı kumar serisinde inanılmaz bir şekilde 40 milyon dolarlık bir servet kazandı. Poker masalarında ünlü isimlerle yüzleşti, bilardo turnuvalarına katıldı ve hepsini mağlup etti. Şöhreti yayılmaya başladıkça daha fazla kişi onu alt etmek için masaya oturdu. Ancak Karas sürekli kazandı. Las Vegas'ın efsanevi kumarhanelerinde adı konuşulmaya başlanan Karas, zar oyunlarında da şansını denedi ve orada da büyük paralar kazandı.
Kısa sürede cebinde milyon dolarlarla masaya oturur hale geldi. Bir keresinde sadece zar atarak 11 milyon dolar kazandı. Kader ona gülümsüyor gibiydi. Dünyanın en büyük servetlerinden birini yalnızca kumar oynayarak kazanmıştı. Ancak Archie Karas için bu başarılar kalıcı olmadı. Zirvedeki insanların her zaman karşılaştığı gibi, Karas da her şeyini geri almak isteyenlerin hedefi haline geldi. 1995 yılında işler tersine dönmeye başladı. Birkaç büyük kayıptan sonra Karas'ın serveti hızla erimeye başladı. Zar oyunları ve poker masalarında şansı döndü, birkaç hafta içinde önce 11 milyon dolarını kaybetti, ardından kalan serveti de hızla eridi. Archie Karas her şeyini kaybettikten sonra bile durmadı. Kendi ifadesiyle, "Para benim için bir araç, kazandıkça oynuyorum," diyordu. Tekrar kazanabileceğine inanıyordu. Ancak işler umduğu gibi gitmedi ve kısa sürede sıfıra döndü. Bir dönem kumar dünyasında efsanevi bir isim olan Karas, bu kez tüm servetini kaybetmiş bir adam olarak ortada kaldı. Archie Karas'ın hikayesi, kumarın ne kadar çekici ama bir o kadar da tehlikeli olabileceğini gösteren bir ders niteliğindedir. Kısa sürede elde edilen devasa servetler aynı hızla kaybolabilir. Karas, hayatını kumar masalarında kazandı ve kaybetti. Ancak onun hikayesi kumar dünyasında hala dilden dile dolaşan bir efsane. Karas'ın hayatı, risk almanın ve cesaretin ne kadar ödüllendirici olabileceğini, ancak aynı zamanda şansın bir insana karşı ne kadar acımasız olabileceğini gösterir. Archie Karas, kumar dünyasında büyük bir isim olarak anılmaya devam edecek. Kazandığı ve kaybettiği her şeyle birlikte. Archie Karas'ın hayatı, kazanç ve kaybın hızla değişebileceği bir dünyayı temsil eder. Şans oyunlarının büyüsüne kapılan herkes için ders niteliğinde olan bu hikaye, kumarın yalnızca para ile değil, hayatla da oynandığını gösteriyor. Bugün sizlerle Archie Karas'ın inanılmaz hikayesini paylaştık. Nasıl sadece 50 dolarla başlayıp milyonlar kazanırken her şeyini tekrar kaybettiğini anlattık. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse ve benzer gizemli ve etkileyici hayat hikayelerini keşfetmek istiyorsanız, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda bu hikaye hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Ayrıca gelecekte hangi konuları ele almamızı istediğinizi de yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.